Merhabalar, İsmail Cem Öztan. Yonca Gayrimenkul olarak yaklaşık üç yıldır çalışmaktayız. Ekip arkadaşlarımızla kan bağımız yok ama can bağımız var. Satış öncesi ve satış sonrası hizmetlerimizle yerli ve yabancı müşterilerimize hizmet vermekteyiz.
Emine Öztan ben. Eşim İsmail Cem Öztan'la birlikte yaklaşık iki yıldır gayrimenkul sektörü içerisindeyiz. Yerli ve yabancı konuklarımız, danışanlarımız için güvenli aile ortamı içerisinde hizmet vermekteyiz.
Mustafa Bozdoğan, Antalyalıyım, kırk üç yaşındayım. Ee, Akdeniz Üniversitesi İşletme Bölümü mezunuyum. Ee, Emlak, alım, satım, kiralama ve benzeri konularda Yonca Gayrimenkul bünyesinde hizmet vermekteyiz.
Ebru Emirzaoğlu ben, kırk yaşındayım. iki yıldır e, emlak sektöründeyim.
Merhaba, ben Demet Dündar. Yaklaşık bir buçuk senedir gayrimenkul sektöründeyim. Emlak alım satımlarınızda güvenilir bir yer arıyorsanız biz buradayız. Teşekkürler.
Merhaba, İrfan Akyiğit, Antalya doğumluyum. İki çocuk babasıyım. İki yıldır Yonca Gayrimenkul'de çalışmaktayız. Bölgenin yerlisi olduğum için arsa ve tarla alanlarında yerli ve yabancı müşterilerimize en kaliteli hizmeti sunmak için buradayım.
Merhabalar, Osman Emirzaoğlu ben. İki yıldır emlak sektörünün içerisindeyim. İki çocuk babasıyım. Yılların dostluğunu iş hayatımıza yansıttık. Amacımız Antalya'da hem yerli hem yabancı müşterilerimize emlak konusunda en iyi hizmeti vermek, satış sonrası hizmetlerde de bir farkındalık yaratmak. Teşekkür ederim.